Devre arasında sizlerin karşısındayım. Ne beklediysek o gerçekleşti. Osimhen kendisini en ufak bir Savic'in müdahalesi yokken yere atıyor. Hakemi kandırmaktan sarı kart görmesi lazım, görmüyor. Sara rakibinin ayağına basıyor. Kırmızı kart verse o bile tartışılabilir, olabilir diyenler çıkar, olmaz diyenler çıkar. Sarı kart bile görmüyor. Okan Buruk dördüncü hakemin yüzüne karşı ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun sen ya diye bağırıyor, sarı kart görmüyor. Etti mi 3? Dördüncüsü Barış Alper Yılmaz rakibinin formasını net bir şekilde çekiyor, sarı kart görmüyor. Al sana 4. Yahu bu sarı kartları versen maçın rengi Trabzonspor'un lehine değişecek. Bak, Fenerbahçe, Jorge Jesus ve İsmail Kartal sezonlarında sarı kart operasyonuna maruz kalmadı mı kardeşim? Ondan sonra Hacı Osmanoğlu diyor ki Fenerbahçe'yi kastederek dün televizyonda Galatasaray'ı geçemeyince yapı var diyorlar diyor. Ya kardeşim, Fenerbahçe'nin gördüğü sarı kartları Galatasaray görmüyor ki. Bunlar Galatasaray'da ikinci sarıdan kırmızıya dönmüyor ki. Fenerbahçe'de çok kolay dönüyor ki. Atilla Karaoğlan'ın Gaziantep'te nasıl sarı kartlarla Fenerbahçe'yi oyundan düşürdüğünü, Jayden Oosterwolde ve İsmail Yüksek'i üçüncü sarı kartlarıyla sarı kart ceza sınırına getirdiğini unutuyor muyuz ya? Okan Buruk'a sarı kart. Hakeme bağırdığı için. Barış Alper'e sarı kart. Formayı çektiği için. Sara'ya hadi kırmızı değil sarı kart. Rakibinin ayağına acımasızca bastığı için. Osimhen'e kendini yere attığı için sarı kart. Bunların hiçbiri çıkmıyor. Ondan sonra efendim biz diyoruz ki işte hakemi de yen ya da hakemler şampiyonluğu belirlemez. Nasıl belirlemez ya? Adaletsiz düdükleriyle çaldıkları ya da çalmadıklarıyla çok rahat belirleyebiliyorlar işte. İnanılmaz ya. Galatasaray 0, Trabzonspor 0. İlk yarı sonucunu canlı yayında konuşuyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu like etmeyi unutmayın. Maç sonu da yayında olacağım. Süper Chat Özcan. 2 karar daha verir. Maç 2-0 biter. Sonra da Mayıslar bizlerin derler demiş. Alperen Kalkan buz gibi penaltıyı vermedi. En büyük GS Mira Aydın. Bak şut geliyor. El şurada bak. Böyle değil ha Gabriel Sara şöyle. Bak şöyle. VAR 9 saniye inceledi sadece. Ama Galatasaray'ın lehine olsa bu Cihan Aydınlar anında penaltı verir. Vermese bile VAR inceler, inceler, inceler. Galatasaray'ın VAR'ı var. O penaltı verilir. Net penaltı.
Osman Oskunduz %100 penaltıyı vermedi. Verse maç kopacak. Blade penaltı var. Oynadığım maçta hakem temsili demiş. Burak Ulufer Mazinde bir tarih yatar grubuna hoş geldin. Köksal Daşkın ona şu ilk 10 dakikada 8 top kaybı yaptı. Abi yaptı ama tek başına kalıyor. O topları da indirmeye çalışıyor. Onuachu Osimhen gibi kendini sürekli yere atsa bir sürü de rakibine sarı kart gösterttirir diyeceğim ama bu hakemler Galatasaray'a kart göstermemeye adeta yemin etmişler gibiler. Bakın Galatasaray, ortada Galatasaray yok. Stoper'de Davinson Sanchez cezalı, Singo da sakatlıktan yeni çıktı kulübede. Yerine Lemina oynadı. Orta sahadan Lemina'yı çekti Okan Buruk. Abdülkerim Bardakçı'nın yanına. Lemina da güzel oynadı. Yani oyunculardan bağımsız. İlk yarıda da gördüğümüz gibi Galatasaray'ın savunması her baskıda hata yapabiliyor. Pas hataları yapabiliyor. Dolayısıyla Galatasaray adaletli bir hakem düzeninde olsak göreceği sarı kartlarla oyundan düşer. Nasıl Fenerbahçe'yi düşürüyorlar? Savunmadaki hataları mesela top kaptırıyorlar. Mesela Torreira rakiple topun arasına geliyor. Rakibi sırtına alıyor. Kendini yere atıyor. Faul. Atak ölüyor. İnanılmaz ya. Blade, Trabzonspor hadi tweet at. Fenerbahçe maçı olsa atardınız demiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılmaz. 4-5 tane sarı kart var Galatasaray'ın ha. Hiçbirini göstermedi. Yani Cihan Aydın'ın niyetini okumak mı istiyorsun? Bu kartlara bak. Özellikle Barış Alper'in formayı çektiği pozisyona bak. Bunlar Fenerbahçe'ye hemen çıkıyor. Trabzonspor'un günahı ne? Bu kartları göstersem Barış'a, Saray'a, Osimhen'e Galatasaray karşısında Trabzonspor daha da avantaj sağlamayacak mı? Mesela Abdülkerim Bardakçı. Adama vuruyor. Top avuta gitsin diye. Adam da kızıp itiyor. Onun yaptığı da hata. Ama Abdülkerim'in adama önce vurarak Osimhen'in rakiplere yaptığı gibi tahrik etmesini kimse görmek istemiyor. Cihan Aydın gelip hem Abdülkerim'e hem de Trabzonlu çocuğa kızacağına sadece Trabzonlu çocuğa kızıyor, uyarıyor. Abdülkerim'in tek bir maç. Yalnız Spor'u kutlarım. Çok belli ki Trabzonspor'un ilk yarıdaki hedefi önce rakibin temposunu kırmak. Ön alan baskısı yaptılar. Bir iki de ciddi atak oluşturdular. Yalnız bunu yaparken nasıl yaptı Trabzonspor? Galatasaray önde bastığında Olay, Tolkareli, Savic bunlar çok iyi paslaştılar. Oyunu genişlettiler ve Galatasaray'ın baskısını kalite paslaşmayla açtılar.
O yüzden savunmadan oyun kurabilmek ama hep yana yana yana, sağ sol geri, sağ sol geri değil. İleriye doğru kaliteli paslaşma yapmak böyle evinde oynayan, baskılı futbolla sonuca giden takımlar karşısında bir büyük takım göstergesidir. Trabzonspor'u tebrik ederim. Bu arada Trabzonspor'un tam da burada 10 Kasım'da yaklaşırken atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmini formasına koyması beni benden aldı. Gerçekten helal olsun. Bu Trabzonspor'un göğsünde Atatürk'lü formalı, fotoğraflı forma efsane, hoşuma gitti. Şunu da söyleyeyim. Trabzonspor bu maçtan puan alır. Hele ki galip gelirse. Bak hele ki ikinci yarı birazdan başlayacak. Maç sonunda canlı yayındayım. Hele ki galip gelirse bu oyununu oyuncu kalitesiyle birlikte bir iki seviye yükseltecek transfer yaparak Ocak'ta yükseltirse şampiyon bile olabilir. Şampiyon bile olabilir. Bunu çok açık bir şekilde söylüyorum. Çok açık bir şekilde. Bir tane pozisyon var. Barış Alper şuraya kadar kafasını eğdi topa vurmak için. Topa vurmak için. Tamam mı şöyle? Rakip de ayağını kaldırırken indirdi, şurasına geldi Barış Alper'in. Trabzonlu oyuncunun ayağı. Barış Alper kafasını tuttu. Bir dakika yerde yuvarlandı. Ah kafam, ah kafam. Ya kardeşim, canlı yayınlanıyor bu maç. Canlı yayınlanıyor. Görmüyor musun? Herkes bu maçın canlı izliyor. Bilmiyor musun insanlar kafana müdahale olmadığını görecekler. Necmettin Nikbay, Barış Arabacıoğlu sen ne ayaksın demiş. Chat'te kavga çıktı. İbrahim Türkmen, Kudurtucu grubuna sevgili İbrahim Türkmen hoş geldin. Yusuf Onuk, benim anlamadığım önemli Galatasaray maçlarında neden hep Cihan Aydın hakemlik yapıyor demiş. Dayhan, eğer Fenerbahçe maçı olsaydı Trabzonspor devre arasında tweet atardı demiş. Arkadaşlar, Onuachu'yu eleştiriyorsunuz. Doğru. Ayağına dolandırdığı bir iki top vardı. Ama Onuachu da yalnız kalıyor ve inanılmaz bir şekilde sıkıştırıyorlar. Onuachu'ya henüz istediği kadar kenarlardan ortada gelmedi sevgili arkadaşlar. Kenarlardan ortada gelmedi. Sefa Kılıçarslan, her fırsatta, her temasta kendini yere atan Galatasaray futbolcuları kendi takım arkadaşları çok ciddi şekilde çarpışınca hemen ayağa kalkıyorlar demiş, doğru söylemiş. Abi Barış da Sara. Barış Sara'ya bir vurdu abi kafasına. Ama kendileri çarpışınca tık diye ayağa kalktılar. Dikkatinizden kaçmaması çok ilginç. Güzel. Tolga, Galatasaray'ın her maçı Rams Park'ta yeter artık. Abi İstanbul dışına çıktılar ya. 1,5-2 ay boyunca. Bir tane var, o da Kocaeli. Ne kadar İstanbul'daysa.
Ne kadar İstanbul dışı ise. Galatasaray, yani Trabzonspor o pozisyonda penaltı kazanmış olması lazım. Yani Galatasaray'ın lehine olsa o pozisyon penaltıyı verirler. Klasik Master abi bu maçın hiçbir önemi yok. Yarın biz yenersek şampiyon oluruz. Hiç alakası yok. Bak bu maçın önemi var. Yani Galatasaray kazansa da sen yine kazan ama bu maçın önemi var. Mesela bu maç bence berabere bitsin. Çünkü Trabzonspor da senin önünde. Eğer birisi kazanacaksa Trabzonspor kazansın. Trabzonspor kazansın. Beraberlik Fenerbahçe için daha iyi. Şu maçı bitirelim. Arkasından Fenerbahçe Beşiktaş, Beşiktaş Fenerbahçe maçına kanalize olalım. Kısa bir devre arası yayını yaptım. Bundan sonra hemen hemen her maç devre arasında da yayındayım. Kanala abone olmayı, videoyu like etmeyi unutmayın. Galatasaray Trabzonspor devre 0-0 bitti. Maç sonu canlı yayında tekrar görüşelim. Teşekkürler Osman Özkunduz. Tekrar görüşeceğiz. Bakalım Cihan Aydın ikinci yarıda neler yapacak.